Mübarek Ramazan ayının ilk günlerinde İstanbul'un yönetiminde sizlerle iftar sofrasını paylaşmak bizim için çok kıymetli. Sizler bizim en önemli hizmet paydaşlarımızsınız. Hizmetin paydaşı olmanızdan ben olağanüstü faydalandığımı ifade etmek isterim. Çok kritik anlarda çok kritik uyarılarınızla hizmetlerimize yön verdiğiniz ya da hizmetlerimize şekil verdiğiniz bir takım hususlar şehri, mahallenizi kazandırmıştır. Bu manada onun için aynı masada olmak çok gurur verici. Ramazan'ın bereketini paylaşmak, bu sofrada birlikte dualar etmek gerçekten çok huzur verici. Ramazan ayımız tam da bu duygularla mübarek olsun. Ramazan ayının paylaşmak olduğunu, dayanışmak olduğunu, birlik ve beraberlik olduğunu hepimiz biliriz. Gerçekten de verdiği hissiyatla, insanın içine düşürdüğü o huzurla on bir ayın sultanı olduğunu insan bedeniyle, ruhuyla yaşar. Ve bunu yaşadığım için, hissettiğim için de kendimi hani insan hissediyor insan, kendisini insan hissediyor. Bu manada bu huzurun, e, bu bereketin, bu anlayışın her birimize nasip olmasını dilerim. İçinde bulunduğumuz zor koşullar var, sıkıntılar var. Bunları biliyoruz. Özellikle ekonomik koşulların gerçekten insanlarımızı ne kadar dara düşürdüğünü, sıkıntı çektirdiğini belki de en iyi bilen, en iyi anlatacak olan siz kıymetli muhtarlarımsınız. Çünkü muhtarlarımız aynı zamanda insanlarımızın, yurttaşlarımızın bir nevi derdini anlattığı merciler, derdini ilk gidip söylediği merciler. Bunun nasıl arttığını biz verilerimizde görüyoruz. Sevgili muhtarlarımız, geçen yılın bu aylarına nazaran özellikle sonbahardan bu yana neredeyse iki kat artan sosyal yardım ya da sosyal destek talepleriyle karşı karşıyayız. Gerçekten insanımızın yoksulluğunu konuşmak, insanımızın işsizliğini, fakirliğini konuşmak, emeklinin torununa bir harçlık verememesinin acısını içinde hissetmek ya da bir annenin çocuklarına istediği gibi gıdayla besleyememek ya da bir çocuğun okula giderken çantasının boş olması, gençler üniversiteye giderken neredeyse hiçbir öğün yemek yemeden gününü geçirmek zorunda olması ve bunları konuşan Türkiye olmak hepimizin başını öne eğdirir. Ben Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin, hükümetinin, muhalefeti bir siyasi partinin üyesi olabilirim. Ama gönülden içten söylüyorum. Sevgili dostlarım, gönülden içten söylüyorum, ben Türkiye'yi yöneten hükümetin memleketi bugün çok zengin hale getirmesinden mutlu olacak olan bir insanım. Keşke iyi yönetse, keşke ekonomiyi düzeltse, memleketin ekonomisi çok iyi olsa. Biz de yarışırken daha iyisini vaat eden bir yol haritası çizebilsek, memleket bundan kazanır. Benim isteğim ülkenin her yerinde zenginlik konuşulsun. Her yerinde zenginlik konuşulsun. Ama ne yazık ki ülkemizde uzun yıllardır yoksulluğu konuşuyoruz ve insanların yoksulluğunu bu masalarda nasıl çözeriz diye paydaş olma gayreti içerisinde oluyoruz. O bakımdan bizler de siz muhtarlarımıza bu süreçte hem dayanışma içerisinde hem bilgi akışıyla beraber insanlarımıza el uzatma konusunda birlik ve beraberlik içinde yıllardır çalışıyoruz. Özellikle kurmuş olduğumuz e, Muhtarlık Dairesi Başkanlığı'nın nedenli kurumsal hale geldiğini ben sahada birebir yaşıyorum. Sevgili muhtarlarımız, hepiniz biliyorsunuz, İstanbul'da muhtelif konularda destek ve paydaş olma konusunda hareket ederken aynı zamanda muhtarlarımızın da bir takım hizmetlerini iyileştirme, onları destekleme hususunda da özenli bir gayret içerisindeyim. Siz muhtarlarımızın hizmet sunma noktasındaki imkanlarınızı arttırmak için çaba gösteriyoruz. Az önce başkanlarımızın ifade ettiği gibi daha iyisini yapmak zorunda olduğumuzu da biliyoruz. Bu konuda aynı yardımlardan fatura desteğine, yeni muhtarlık binalarımızın yapımından mevcut binaların bakımına, Muhtar İstanbul Kart bunun gibi imkanlarımıza kadar desteklerimizi arttırarak devam edeceğiz. Göreve geldiğimizden bugüne özellikle muhtarlarımızla çok yakın ilişkideyiz. Sizler de biliyorsunuz ki her saha ziyaretimi, her saha ziyaretimi yaptığım mahallede mutlaka ve mutlaka o mahallenin ya da çevre mahallelerin muhtarlarıyla yaparak ama şantiye gezisini, ama etraftaki bir takım altyapı yatırımlarının yapılması hususundaki gezilerin ya da bir kısım bilgilendirmelerle ilgili sizlerin de yanımızda olmasıyla en az benim kadar sizin de bilgi sahibi olmanızı sağlayarak aslında vatandaşlarımıza hem yaptığımız hizmetleri anlatmanız hem de vatandaşlarımızı bilgilendirmeniz bizim için çok kıymetli bir hizmet anlatım aracı. Bu manada ben işbirliğinizden razıyım. İnşallah siz bu uygulamamızdan da sahada mutlu ve bahtiyarsınız. Öyle umuyorum.
Tabii az önce Sayın Başkan'ın Selami Bey'in ilettiği gibi bu noktada iki hususun altını çizmem gerekiyor. Bir tanesi iştiraklerimizin ya da kurumumuzun kendi birimlerinin muhtarlıklarla ilişki kurması, yaptıkları hizmetlerin bölge amirlerinin ya da bölge yöneticilerinin muhtarlara bir bilgi notuyla iletilmesinin onlara direkt faydası var. Benden önce onlara faydası var. Çünkü muhtarlarımızın o bilgiye sahip olması, aynı zamanda ki muhtarlarımız anlatmayı sever, bildiğini vatandaşa aktarmayı sever, bilgi alıp onu vatandaşa sunduğu zaman muhtarımız kendini daha mutlu, daha görevinin içinde hisseder. O bakımdan bütün arkadaşlarıma buradan talimat veriyorum. Hizmetlerinizi mutlaka ve mutlaka bir sokak mı kazılacak, bir yerde bir proje mi başlayacak ya da bir yerde bu proje bitti, açılışı yapılacak, hangi hizmetler olacak? Mesela o hizmetleri tespit ederken masanıza o bölgenin muhtarlarını davet edeceksiniz, onların da görüşlerini alacaksınız. Göreceksiniz muhtarların ortak görüşleriyle size sunduğu talepleri ve size sunduğu istekleri bizi yanıltmayacak, bizi doğru yolu gösterecek. Siz de onlardan faydalanacaksınız. O bakımdan hem bilgilendirme hem de onlardan geri dönüş konusunda buradan tekrar hatırlatıyorum, tekrar iletiyorum. Özellikle proje üreten, özellikle sahada iş üreten, özellikle vatandaşlarla diyalog kuran bütün birimlerimizin muhtarları bu konuda en direkt birinci sırada paydaş olarak görmesini, ona göre iletişim kurmasını buradan talimat veriyorum. Bütün arkadaşlarım ona göre hareket etsinler. Bu arada tabii ki bunu yapan birimlerimiz var biliyorum ama eksiği olanlar olabilir. Bazen yeni yönetime göreve gelen arkadaşlarımız olabilir. Bunu sahada ıskalayabilirler. Bu meselenin bendeki önemini herkes anlasın. Baştan beri muhtarlar bizim hizmetteki en kıymetli yoldaşlarımız olmuştur. Sevgili muhtarlarımız, bir ikinci hususta başkanın da hatırlattığı gibi az önce on tane AK Partili, dokuz tane de Cumhuriyet Halk Partili belediyelerin özellikle muhtarlarımızın desteklenmesi ve özellikle de hizmet kalitelerinin artması noktasında onların personel desteği alması ile ilgili hususlarda yeterli özeni göstermedikleri ve ihmallere uğradıklarını ifade ettiler. Buradan Yavuz Bey'e ve Mahir Bey'e talimat veriyorum. Bu belediyeleri tespit etsinler.
Bu arada Tonguç Bey, Tonguç Bey belediye başkanları ile ilgili danışmanımız da bu talimatımı duyuyordur. Tonguç Bey'i de masaya katarak hem AK Partili belediyelere hem de Cumhuriyet, Cumhuriyet Halk Partili belediyelere önce benim direkt benim imzamla bir tavsiye mektubu yazarak bu eksikliği gidermeleri noktasında uyarımızı ve önerimizi yapalım. İkincisi, her iki partili on dokuzu için söylüyorum bu arada. Bizim bakışımızda Cumhuriyet Halk Partili, AK Partili yok. Biz uyaralım ama Cumhuriyet Halk Partisi sayfasında özel olarak grup başkan vekilimiz burada toplantıya kendisini de katarak özellikle bu başkanlara da gerekli uyarıyı yapıp bu konuda benim ne kadar hassas olduğumu en geç iki ay sonra, yani meclis günü geçti, şu oldu bu oldu, yani Mart ayı, Nisan ayı, Mayıs ayı başında bu işi bitirmemiş Cumhuriyet Halk Partili belediyenin kalmaması gerektiğini onlara iletmenizi istiyorum. Ben de takipçisi olacağım. Son olarak başkanın ifade ettiği bir hususta Ramazan kartları ve desteklerinin bir kısmının muhtarlar üzerinden dağıtımı, tabii bu konuda tedarik ve hazırlık konularında zorlandığımız bir dönemdeyiz, altını çizelim. Ama bu desteği yerine getirmemek diye bir şey benim adıma asla olamaz. Çok manende huzur bulduğum ve her elin, muhtarların her elinin benim elimle farkı olmadığını, devlet eli olduğunu bilen bir kardeşiniz olarak aynı e, şekilde bu yılda sizlerin eliyle sizin tespit ettikleriniz bir takım fakirlerimize, yoksullarımıza e, Ramazan paketi ya da kart yardımı şeklindeki desteğimizi arkadaşlarımız önümüzdeki hafta size teslim edeceğini de buradan aktarmak isterim. Değerli muhtarlarımız, bu güçlü işbirliğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Tabii şunu da söyleyeyim, yetki ve sorumluluk alanlarının genişlemesi taleplerinizin önemli olduğunu da bilmek, bildirmek isterim. Özellikle bütçe ve kaynak yetersizlikleri, kurumlar arası koordinasyon eksiklikleri gibi konuları da çok iyi biliyorum. Mahallelerimizdeki çözümlerle alakalı hemşerilerimize en yakın teması olan sizlerin daha güçlü bir kimliğe, daha güçlü bir statüye, daha güçlü bir bütçe tarifine ihtiyacınız olduğunu da biliyorum. Burada Burada yerel yönetimler olarak üzerimize düşen bir kısım sorumlulukları ilçe belediye başkanı olduktan bugüne kadar en üst seviyede takip eden ve yerine getirme konusunda da cesurca adım atan bir belediye başkanınız olarak ifade edeyim ki bu sorunların çözümü, taleplerin konuş- karşılanması konusunda karşılıklı diyalogla ve özellikle ve özellikle görevimizde eksik kalan tarafları da tamamlama konusunda hazır olduğumu bir kez daha hepinizin huzurunda beyan ediyorum. Bundan hiçbirini şüphe duymayın. Tabii değerli muhtarlarım, bakın Türkiye'de yerel yönetim anlamında, yerindenlik noktasında insanlarımızın yaşadığı noktadan hizmet almanın kalitesini daha yukarıya taşıma noktasında Türkiye'de özellikle yerel yönetimlerle ilgili ciddi bir reforma ihtiyaç vardır. Bu reformun içerisinde muhtarlıkları ayrı tutamayız. Muhtarlıklar az önce değerli başkanların da ifade ettiği gibi gerçekten bu ülkenin çok özel, kendine has, kendine münhasır, kendine özel bir konumu vardır. Muhtarın bizim ruh halimizdeki yeri bir başkadır. Abidir, abladır. Muhtar mahallenin bilenidir, mahallenin hissedenidir, mahallenin gözcüsüdür. Demokrasinin en başlangıç noktasıdır, beşiğidir. Her bir muhtar kendi hür iradesiyle aday olur, milletin huzuruna çıkar, millet o kantarda seçtiğini önümüze koyar, biz de ona saygı ve hürmet duyarız. Demokrasinin başladığı yerdir. O başladığı yerde eğer siz orayı güçlendirmez, kendi haline bırakır, hatta orayı müdahale edilen alanlar haline getirirseniz, işte o zaman demokrasiyi çürütmeye başlarsınız. Biz demokrasiyi çürütenlerin karşısındayız. Demokrasinin çürütülmesini değil, demokrasinin en birinci noktada mahallelerde güçlü yeşermesini ve bu güçlü devletin, bu güçlü Türkiye Cumhuriyeti Devletimizin, bu kutsal bayrağımızın daha güçlü bir devlet olması noktasındaki önemini bilen bir yerdeyiz. Bu bağlamda bu reformun takipçisi olacağız. Sevgili dostlarım, muhtarlar güçlenmeli. Yine geçmişte verdiği bir kısım hizmetlerin ortak bağlantılı haliyle devletin ilk eli gibi davranan, bir takım hususları yerinde çözen, iç huzuru sağlayan, özellikle büyük şehirlerde çok ciddi sorumluluk alacakları noktaya taşınılabilen bir e, hüviyetleri, bir konumları vardır. Ben bunu yaşıyorum. Bu bağlamda bizler Türkiye'nin geleceğinde size o yerel demokrasinin en güçlü, en muktedir muhtarlık oluşumunu buradan birinci ağızdan vaat ediyorum. Göreceksiniz, bunu biz yapacağız. Samimi yönetimler yapar, başkası yapamaz bu işi. Başkaları Başkaları sizden dosya alır gider. Biz dosya alıp gitmeyiz. Alır, işimizi yerine getirir. Sonra da memnun musunuz diye sorarız. Bakın değerli dostlar, Ramazan ayında çok önemli konuları konuşuyoruz. Bunlar bizim huzurumuzun teminatı. Milletin iradesi olan muhtarlar, milletin iradesi olan belediyeler. Şimdi kafasına esen bir dosya koyuyor ortaya. Kafasına esen dosyayı koyduktan sonra bir soruşturma açıyor. Gelenek haline geldi. Sabahın değil gecenin dördünde, beşinde ev basılıyor. altmış beş yetmiş yaşında o mahallenin, o ilçenin has insanları en son Beykoz'da Alaaddin Köseler Belediye Başkanımız evinden alınıyor. Sonra da bir gelenekmiş gibi, bir adetmiş gibi tutuklanıyor. Neymiş? Sen hapiste dur, biz seni suçlayalım, sen orada aklanmaya çalış. Böyle adalet olmaz. Bunun adı net adaletsizliktir. Bunun başka bir tarifi de yoktur. Çok net söylüyorum. Bakın sevgili dostlar, ben kafayı silip köşede olan biteni uzaktan izleyen hayatım boyunca olmadım. elli üç yaşındayım. Birine haksızlık, hukuksuzluk yapılsın, kapısına koşar giderim, partisine bakmam. Bugün aynı bu yapılanlar bir AK Partili belediye başkanına yapılsın, gidip mahkemesinde onun savunmasına katılmayan Ekrem İmamoğlu namerttir. Böyle bir bakış açısı olmaz. Bir başkasına yapılıyorsa, bir başkasına yapılıyorsa hukuk, kendine yapılıyorsa, kendine yapılıyorsa hukuksuzluk. Böyle bir şey olmaz. Bakın bu memleket bundan çekti. Böyle bir anlayışa karşıyız. Böyle yargı olmaz. Siyasetin yargıyı istediği gibi yönlendirdiği bir alanda memlekette huzur olmaz. Huzur olmayan yerde sermaye olmaz. Sermayenin olmadığı yerde üretim olmaz. Üretimin olmadığı yerde refah olmaz. Zenginlik olmaz. Ancak ve ancak yoksulluk konuşuruz. İşin başı adalettir. Devletin dini adalettir. Ne kadar kutsal bir söz değil mi? Devletin dini adalettir. O kadar güzel bir söz, o kadar kutsal bir emanet bize. İnsanı yaşat ki devlet yaşasın. Neymiş? Benden olmayan yaşamaz. Benden olmayan bertaraf olsun. Bakın sevgili dostlar, on bir yıldır belediye başkanıyım, on bir yıldır. Benim ilçemde de iddia ediyorum. beş yıllık ilçe yönetimde İstanbul'da benim kadar proje üretip açılış yapan bir başka ilçe belediye başkanı yoktur. Dönün bakın, iki bin on dört iki bin on dokuzda bakın. iki bin on dokuzdan bugüne açılışlarımızı, törenlerimizi hepiniz biliyorsunuz. Hepiniz yaşıyorsunuz. Bundan daha fazla tören, açılış vardır. Benim açılışıma vali gelemez. Öyle değil mi? Vali kimin valisi? Devletin değil mi?
Kaymakam gelemez. Hiç gelmedi. Niye gelemez? Cumhurbaşkanı öyle talimat verdi. Kim kime talimat veriyor? Ben kimim, sen kimsin? Ben seni muhtar, partinden, görüşünden diye ayırt edebilir miyim ya? Hanginizi ayırt edebilirim? Hanginizin gözüne başka baktım? Hanginizin gözüne başka bakarak konuştum? Böyle bir anlayış olabilir mi? Böyle bir siyaset benim gözümde ne biliyor musun? Böyle bir siyaset batsın. Böyle particilik batsın. Babam bana dedi ki bak evlat, iyi bir görev yapacaksın. Bu kutsaldır, insana hizmettir. iki bin on dört otuz bir Mart'ından iki gün sonra Beylikdüzü'nde. Sabahın namazında oraya gittik, duamızı ettik, görevimize başladık. Partine layık ol. Partinin en çalışkan belediye başkanı ol. Partin seni takdir etsin. Ama bir gün partizanlık yaparsan sen benim evladım değilsin dedi bana babam. Partizanlık yapan adı ister belediye başkanı, ister büyükşehir belediye başkanı, ister cumhurbaşkanı yapamaz kardeşim. Yapamaz. Milletin oy verdiği insan, insan ayırt edemez. Böyle bir şey olur mu? Bu işin bir an önce bu memleketin başından bu anlayışın defolup gitmesi lazım arkadaş. Bu anlayışın memleketin ruhundan defolup gitmesi lazım. Bugün bunu Bugün bunu savuşturmadığın zaman bu memleketi her türlü tehdide, her türlü tehlikeye gebe bırakırsın. Benim bana oy veren vermeyen ne demek ya? Bu memleketin her evladı benim evladım. Bu memleketin her insanı benim insanım, canım, ciğerim ya. Bunun her her etnik kökeni benim Kürt vatandaşım, benim Çerkez vatandaşım, benim Laz vatandaşım, benim vatandaşım. Şu bayrağın altında yaşıyor ya, şu bayrak onun çatısı ya, şu bayrak onun kutsalı ya. Bana yeter kardeşim, bana yeter. Bu cennet vatanın bölünmez bütünlüğünün bir parçası ya. seksen altı milyon insanın bir parçası ya, bana yeter. Particilik başka, o başka bir yerde. O biter. O bakımdan bunun sona ermesi lazım. Bunun sona erdiği gün var ya, ben size söyleyeyim. Bu memleket, bu memleketin her ferdi dünyanın en zengin milletlerinden biri olmaya adaydır. Dünyanın en iyi eğitimini almaya çocuklarınızın hazır olduğunu bilin. Dünyanın en güzel geleceğine yürüyen bir memleket, bir millet olduğunu bilin. Tek yapmamız gereken bu anlayıştan, bu zihniyetten kurtulmak. Ben bilirimden kurtulmak. Ben ne dersem o olacaktan kurtulmak. Ortak akıl, ortak akıl. Ben ne yapıyorum biliyor musun? Ben bu şehrin dokuz yüz altmış bir mahalle muhtarının aklına güveniyorum kardeşim. Hepinizin aklına güveniyorum. Hepiniz aklınızla yaşayın. Hepiniz aklınızla var olun. Bu memleket adına Bu memleket adına güzel işlerinizin her daim yanınızda olduğumu, birlikte iş üretmeye her zaman hazır olduğumuzu bilmenizi istiyorum. Ramazan inşallah bereketiyle gelsin. Bu ekonomik darboğazda hepimizin gönlüne ferahlık versin. Yuvamız, evlerimiz, sofralarımız bereket dolu olsun. Çocuklarımızın gözleri ışıl ışıl olsun. Gençlerimizin geleceği pırıl pırıl pırlanta gibi olsun. Hepinizin yolu bahtı açık olsun. Ayağınıza sizin de taş değmesin, bizim de taş, taş değmesin. Hepimizin yolu açık olsun. Milletimizin yolu açık olsun. Hepinizi sevgiyle, saygıyla selamlıyorum. Sağ olun, var olun.